Jefferson Santos çok güzel bir videosu. International Marketing Director, milyon dolarlık yüzüğü olan, milyon dolar bir yılda milyon dolardan fazla kazanan şirketin önde gelenlerinden bir International Marketing Director ve bu videosunda da kazanç planlarını, kariyer planlarını ve e, ne nasıl işlediği konusundaki bilgilerini veriyor. Bilgilerini paylaşıyor bizimle. Bakalım neler varmış şirketimizin e, kazanç ve kariyer planları. Personel olarak, yani direkt kendi kazancınız, direkt sizin sponsorluğunuzla, haftalık olarak, aylık olarak ve ayrıyeten de maaş e, rankına yükselenlerin komisyonları nasıl geldiği konusunda ya da ne kadara geldiği konusunda bilgiler ve diğer e, gelirler hakkında bütün bilgileri vereceğiz. Evet, üyeliğimizi yaptıktan sonra ilk üç ilk üç üyemizi yapıyoruz ve yüz dolar kazanıyoruz. Bu, bu üç üye gold üye olursa, platin üye olursa direkt zaten elli dolar kazanıyorsunuz. Orada dipnot düşeyim buna. üç üye de yüz dolar, her üç üye de yüz dolar kazanıyoruz. Ve dördüncü üyemizden sonra da qualify oluyoruz. Aidat ödemiyoruz. Orada dipnot olarak geçeyim. Daha sonra da ekibimizin e, bu arada ekibimizde üye koydukça gene kazanıyoruz. Onu da gösteriyor. Zaten burada gördüğünüz gibi iki yüz dolar geldi. Bu iki yüz dolar aslında dört tane bizim ve iki tane de bizim alt üyemizin yapmış olduğu üyeliklerden kar bonusumuz yürüdü. Trailer birde kar bonusumuz yürüdüğü için burada kar bonusumuzdan kazandık. Bu kar bonus da bize aylık olarak hesaplanıyor. Onu da biraz sonra ee, vakit olursa gösteririm size. Şimdi burada altı tane üye olduğu kazandık ve dört, dört tane üyemizi burada yapmıştık. dört üyeden sonra diğer kanadımızı, ikinci timimizi oluşturma şansımız açılıyor. İkinci kanadımız açıldıktan sonra nerelerden nasıl kazanıyoruz? Bunlara detaylı bir şekilde bakalım. Evet. Aynı zamanda alt üyelerimizle çalışması için eğitimlerini veriyoruz. Sol tarafımıza iki tane daha üye koyduğumuz zaman toplamda altı üye koymuş oluyoruz. İlk üç için bir yüz dolar almıştık. İkinci üç için bir yüz elli dolar daha veriyor bize, ödüllendiriyor sistem. Ve bir tanesi platin olarak e, konulduğunda elli dolar direkt platin burada da düştü. Toplam beş yüz dolar gibi bir getirimiz olmuş oluyor. E, yatırdığımız üç yüz altmış bir doları fazlasıyla ya da beş yüz on bir doları amorti etmiş oluyoruz aslında altı kişi koyduğumuz zaman ve daha sonra da ekibimize beraber büyümeye başlıyoruz. Nasıl kazanıyoruz bakalım şimdi. Burada en iyi kazançlar cycle denilen eşleşmelerden geliyor. Şimdi burada takımımızda on iki kişi oldu. Bunu gösteriyor. Takımımızda on iki kişi olduğu zaman Bizim için ayrı bir kazanç daha oluyor. Biraz sonra anlatacağım onu ama burada cycle, evet, cycle'ları yakaladı. Yani cycle ne demek? Bir, bir tarafta üç kişi, diğer tarafta üç kişi. Kimin koyduğu önemli değil. Direkt yüz dolar komisyon kazanıyorsunuz. Cycle bonusu. Cycle bonusu. Cycle bonuslarını ileride çok büyük getirileri olacak bir bonus. Asıl parayı kazanacağımız bonuslardan asıl getiriyi sağlayacak olan bonus cycle bonusu. Onun için ekibimizi iyi eğitmemiz lazım. Ne kadar ekibimize fazla insan katılırsa o kadar fazla olur. Evet, ekibimizde on iki kişi oldu. Bir ay içerisinde, yirmi sekiz gün içerisinde on iki kişi oldu ve e, altı yüz dolar. Bu altı yüz dolar nereden geldi diyeceksiniz şimdi. Evet, Trailer ikiye geçti çünkü buradaki Trailer birde iki yüzdü. Trailer ikiye geçti. Bu Trailer iki ekibimize yeni katılan bizim ve bizim alt üyelerimizin yapmış olduğu on iki kişiden üç yüz dolara çıkmıştı. İlk iki ay bunu double olarak veriyor. Double olarak verdiğinden dolayı da biz, e, üç yüzü altı yüz olarak alıyoruz ve toplamda şu anda kadar da bin dolar bir hak edilmiş olmuş, hak ettiğimiz olmuş oldu. E, güzel bir getiri. E, şimdi burada da bakalım cycle'lar nasıl? Cycle'lar yani üç kişi sağda üç kişi solda olduğu zaman bir cycle yapıyor. Burada da gördüğünüz gibi üç artı üç. Şimdi burada altı altı olduğu için iki cycle yapmış ve burada iki yüz dolar kazancımızı gösteriyor sistem bize. altı kişi sağda, altı kişi solda ve ondan sonra ekibimize gerekli eğitimleri kesinlikle vermeliyiz arkadaşlar. Ekibimiz çünkü ne kadar eğitimli olursa, ne kadar bilinçli olursa, ne kadar oyun içinde kalırlarsa, ne kadar bu işin içinde kalırlarsa o kadar fazla kazanma şansımız var. Bu çok önemli. Evet, gördüğünüz gibi ekibimizin alt üyeleri de oluşmaya başladığı zaman biz de otomatik olarak zaten kazanmaya başlıyoruz. Bu sağda gördüğünüz gibi gidiyor. Evet, burada önemli bir not daha. Her altı cycle'da bir yüz dolarda travel dolar veriyor. altıncı cycle'ımızı travel dolar olarak veriyor ve bize bu travel doları nerede kullanabiliriz şimdi? Travel dolarını bütün uçak biletlerinde kullanabilirsiniz. Otel rezervasyonlarında kullanabilirsiniz. Dream Trips'lerde kullanabilirsiniz. Rovia, yani bizim, e, Rovia motorundan, Dream Trips'ten aldığımız bütün otelde, her şeyde kullanabiliriz. Evet, her altı cycle'da bu şekilde. Arkadaşlar burada sistemi düzgün oluşturmak ve en kısa zamanda da eğitim vermekle beraber, e, çünkü inanmak çok önemli, bilmek çok önemli. Evet, burayı biraz hızlı geçeyim.
Burada evet geçeyim, şu anda Qualify var. Qualify'dan sonra yani burada da gösteriyor. Sıfırdan başlayıp da lifestyle bonusuyla beraber ilerledikçe Regional Marketing Direktör'e kadar sıfırdan ee, elli bin dolara kadar gidebilecek, yüz bin dolara kadar gidebilecek gelirler elde edebiliyoruz aylık olarak. Bunu gösteren bir e, ivme gösteriyor. Bu çünkü bir inşa gibi, bir füze gibi ilk başta başlıyorsunuz ve daha sonra da yükselerek devam ediyorsunuz. Bunu istemek, arzulamak ve içinde kalmak oyunun çok önemli. Evet, Qualify. Qualify olduğumuz zaman ne kadar kazanabiliriz? Qualify neydi? dört tane bizim direkt üyemizin, aktif üyemizin olması demekti. dört aktif üyesi olan ve ekibi sağlam çalışan bir insan ne kadar kazanabilir? Şimdi bunu göreceğiz. Bakalım ne kazanıyormuşuz. Gördüğünüz gibi en altta sekiz, on bin dolara kadar aylık olarak bir e, getiri sağlayabiliriz. Bunun haftalık olarak iki bin dolara kadar cycle'lardan e, ve e, diğer travel dolarlardan, lifestyle bonusundan benzeri benzeri yerlerden gelebileceği konusundaki bilgiler burada. Senior, seniorluk neydi? on beş platinum sağda, on beş platinum solda ya da otuz gold sağda, otuz gold solda. Bunlar karışık da olabilir, problem değil. Bir platin iki sayılıyor. Evet, bir senior on bin dolara kadar aylık kazanç sağlayabilir. Evet, gördüğünüz gibi burada aylık olarak beş yüz dolar e, getirisi var. Bunun bir hesaplaması var. Hesaplaması da ödenilen aidatlardan gelen bir hesaplama. Direktör olduğunuz zaman direktör olduğunuz zaman on bin, on bir bin dolara kadar yakın bir e, getiriniz olmuş oluyor. Bunun da açılımı burada. Haftalık olarak iki bin dolara kadar cycle'dan, iki bin dolara kadar aylık olarak, e, travel dolarlardan, aylık olarak lifestyle'dan benzeri benzeri e, getirileri var. Direktörlükte de neydi? doksan gold sağda, doksan gold solda ya da platin olarak kırk beş. Bu karışık da olabilir. Mesela yirmi platin, e, geri kalan gold olabilir bir taraftan. yirmi platin zaten kırk puan yapıyor. Benzeri benzeri hesaplayabilirsiniz kendiniz. Marketing direktör rankı. Marketing direktörler ne kadar alıyorlarmış bakalım. Marketing direktörler yirmi beş bin dolara kadar getiri sağlayabiliyorlar. yirmi altı bin dolara kadar, e, getiri sağlayabiliyorlar sistemde kendilerine. beş bin dolarlık maaş kısmında, maaş kısmından beş bin dolara kadar alabiliyorlar. E, haftalık olaraktan cycle'lardan beş bin dolara kadar hesaplamasında, e, alma şansı var. E, bunlar küçük rakamlar değil arkadaşlar. Bu marketing direktörü seviyesine, e, altı ayda, üç, altı ayda, yedi ayda, on, on ayda gelenler, e, var. Hatta en yüksek seviyeleri on ayda çıkanlar var. Neden biz yapamayalım?
Evet, Regional Marketing'e bakalım. Regional Marketing Director elli bir bin dolara kadar çıkıyor. Evet, gelelim International Marketing Director en yüksek seviye ne kadara çıkıyormuş bakalım. Toplamda üç bin üye gerekiyor. yüz elli dört bin beş yüz dolara kadar kazanma şansımız var. Bunları yapanlarla arkadaşlar ben direkt olarak tanıştım. Yüz yüze görüştüm. Hatta double olmuşlarla da görüştüm. Budapeşte de. Ee, bilmiyorum ne kadar inanırsınız, inanmazsınız ama bunların hepsi gerçek. yirmi iki yaşında, yirmi beş yaşında, yirmi dört yaşında, otuz yaşında.